İletken ve yalıtkan maddeler. Elektrik enerjisi, günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçasıdır. Elektrikli ev aletleri, aydınlatma, ulaşım gibi birçok alanda elektrik enerjisinden yararlanırız. İletken ve yalıtkan maddeler nedir? Elektrik enerjisini bir noktadan başka bir noktaya taşıyabilen maddelere iletken, taşıyamayan maddelere yalıtkan denir. İletken maddeler, atomlarının dış yörüngelerinde serbest elektron bulunduran maddelerdir. Bu elektronlar, elektrik alan etkisiyle hareket ederek elektrik enerjisinin iletimini sağlar. Yalıtkan maddeler ise atomlarının dış yörüngelerinde serbest elektron bulundurmayan maddelerdir. Bu nedenle, elektrik alan etkisiyle hareket edebilen elektronları bulunmadığından, elektrik enerjisini iletmezler. İletken ve yalıtkan maddelerin örnekleri. İletken maddelere örnek olarak metaller, grafit, tuzlu su, asitli su verilebilir. Yalıtkan maddelere örnek olarak plastik, cam, tahta, kağıt, hava verilebilir. İletken maddeler, yalıtkan maddeler. Metaller, bakır, alüminyum, altın, gümüş gibi metallerden yapılan tel ve eşyalar, plastik, cam, tahta, kağıt, hava. Kurşun kalem ucu seramik, kauçuk. Madeni para pamuk, elyaf, strafor köpük. İletken ve yalıtkan maddelerin kullanım alanları. İletken maddeler, elektrik enerjisinin iletiminde kullanılır. Örneğin, elektrik kablolarında, elektrikli ev aletlerinde iletken maddeler kullanılır. Yalıtkan maddeler ise elektrik enerjisinin güvenli kullanımında kullanılır. Örneğin, elektrik kablolarının etrafı yalıtkan maddelerle kaplanır. Bu sayede, elektrik enerjisi yalıtkan madde sayesinde insan vücuduna iletilmez ve elektrik çarpması gibi kazalar önlenir. Sonuç. İletken ve yalıtkan maddeler, elektrik enerjisinin iletiminde ve güvenli kullanımında önemli rol oynar. Bu nedenle, bu maddelerin özelliklerini ve kullanım alanlarını bilmemiz önemlidir. Elektriksel direnç ve bağlı olduğu faktörler. Elektrik enerjisi, günlük hayatımızda birçok alanda kullanılan önemli bir enerji türüdür. Elektrik enerjisi, iletkenler yardımıyla iletilir. İletkenler, elektrik enerjisinin akmasına izin veren maddelerdir. Elektriksel direnç. İletken maddeler, elektrik enerjisinin iletimine karşı bir miktar direnç gösterir. Bu direnç, elektrik enerjisinin iletken içinden geçmesini zorlaştırır. Elektriksel direncin bağlı olduğu faktörler. Elektriksel direnç, 3 faktöre bağlı olarak değişir. Yıldız iletkenin uzunluğu, iletkenin uzunluğu arttıkça direnci de artar.